Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet oyunu indirdim arkadaşlar. Onunla oyun oynayacağız. Eskiden oynuyordum oyunu. Arkadaşlar pek elime alıştıramadım. Hani alıştırdıysam yorumlara yazarsınız. Bakın arkadaşlar, düşüp X P'lerimi ya kaybediyorum. Yanında X P'miz var. Çok alamadım çünkü çok döndüremedim. Arkadaşlar. Dönmedi. Gördüğünüz gibi X P'leri boşa gitti. Arkadaşlar ben bu bisikleti oyuna başlar başlamaz aldım. Yani bilmiyorum nasıl aldığımı ama hani bir baktım derhal bitirir bitirmez çok hızlı bitirmişim. Ne olduysa bir daha tekrar yapacağım. Arkadaşlar şu hareketleri yapamıyorum. İşte bu, yaptım. Bakın arkadaşlar X iki diyor. Bu bizim puanımız. Ama düştüm. Düştüm. Düştüğüm için de bir şey yapamıyoruz. Yani tekrardan almaya çalışacağız. Onu yapıyoruz. Videoya özel alışırım arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Alışayım mı? Alışırsam oyuna daha da iyi olacak. Hadi be, X gitti arkadaşlar. Yukarıda da puanımız var. Puanı tabii kolay vermiyor. You sure diyor. X iki getirmemiz lazım. X'ler önemli arkadaşlar. Puan falan hiç önemli değil. X önemli. Mesela X'i üç getirmişiz. dört X yaptık. Çok iyi. Bunda bir tane döndüreceğim. Diyecektim arkadaşlar, gitti puan. Toplamaya çalışacağım o puanı geri. bir, iki, bir. Tamam, X iki. Hadi be, aga gittim. Arkadaşlar daha da fazla böyle oyunlar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yaz arkadaşlar bilgisayarım olacak. Bilgisayarda Arsenal videoları çekeceğiz. Arsenal mesela.
Arsenal videoları gelecek. Gelmesini istiyorsanız bir beğeni atın. Arsenal videoları gelecek. Aga be, döndüremedim orada. Bakalım şurada döndüreceğim. O yaptım. Tamam, bir tane de oldu. Hemen döndürelim. Hoppa. Tuttum. Hı. Hemen bize point, point vermeleri. Hadi hadi hadi. Çık. X iki ile bitirdik. Sonra you can't kill it diyor. Adrenal on verdi. Arkadaşlar adrenalle büyütebiliyorsunuz. Bu son turum olsun. Ondan sonra video bitsin. Çok şey yok arkadaşlar. Çok uzun bir video olmuyor her videolarımda. Mesela açıklama attığımda açıklamaları gitmenizi isterim. Sevinirim. Attığımda arkadaşlar. Bu sırada yani daha fazla böyle bisiklet oyununun gelmesini istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar hem konuşup hem yapmak arkadaşlar benim için daha zor oluyor. Videolarda X iki geldi. X iki ile bitirdik. Adrenal vermiyor. Ben buna uğraşıp bugün yeni bir bisiklet almayı deneyeceğim. X ikiye ulaştık. Burada X falan uğraşacağım. Evet, X dört olduk. Hop, hoppa. X altı yüz arkadaşlar. X altı yüz, X altı, X sekiz. Arkadaşlar bu tur böyle mi bitecek? Bu tur böyle mi bitecek? Arkadaşlar böyle gideyim. Hiç düşmeyeceğim. Hiç düşmeden gideceğim. X iki ile bitirdik arkadaşlar. X iki ile ver, bitirdik arkadaşlar ama adrenal vermedi. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Ben bisiklet almayı deneyeceğim. Bay bay.